Samsung QN990F, 2025 yılının amiral gemisi 8K Neo QLED televizyonu, üstün görüntü ve ses teknolojileriyle dikkat çekiyor. NQ8AI Gen 3 işlemci, 768 Neural AI ile desteklenen 8K yapay zeka Upscaling Pro özelliği sayesinde düşük çözünürlüklü içerikleri 8K'ya yakın kalitede yükseltiyor. Quantum Matrix Mini LED'ler, yüksek parlaklık ve derin siyahlarla olağanüstü kontrast sunarken, UL sertifikalı Glare Free teknolojisi parlama sorununu ortadan kaldırıyor. 6.2.4 kanallı 90 Watt ses sistemi, Dolby Atmos ve Object Tracking Sound Pro ile sürükleyici bir deneyim sağlıyor. Kablosuz One Connect Box, kablo karmaşasını azaltarak şık bir kurulum sunuyor. Tizen 9.0 işletim sistemi, Samsung Vision AI ile akıllı özellikler, sesli kontrol ve SmartThings entegrasyonu içeriyor. HDR10 Plus desteği var, 65, 75, 85 ve 98 inç seçenekleriyle premium bir seyir deneyimi vaat ediyor.